Merhaba arkadaşlar, Yazılım Dershanesi için oluşturduğum bu videoda şimdi sizlerle oluşturmuş olduğumuz HTML kaynak dosyamızın hangi karakter setiyle, char setiyle yazıldığını, hangisini desteklediğini belirtmek için kullandığımız bir nitelikten bahsedeceğim. Bu niteliği de biz meta tagı ile beraber kullanıyoruz. Önce masa üstünde hemen yeni bir sayfa oluşturacağız. Şu şekilde index.html diyoruz. Sağ tıklayıp işte birlikte aç, not defteri diyoruz. Hemen kaynak kodlarımı oluşturuyorum ben. Şu şekilde. Body tagını yazıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle biz bu karakter ayarlamasını, charset ayarlamasını head tagları arasında yapacağız. Ve burada meta tagını kullanacağız. Meta tagını hatırlarsanız biz ilk derslerimizde işte description, keywords ayarlamaları için, açıklamalar, etiketler için kullanmıştık. İşte bir de karakter ayarlaması için kullanıyoruz ve bunu yazmak için meta charset işte tırnak içerisinde utf-8. Biz utf-8 kodlamasını kullanacağız arkadaşlar. Tüm sayfalarımızda neredeyse istisnasız olacak. Bunu belirtelim. Tabii bu şu an bu kısa yazım HTML5 ile gelmiş bir şey. Yani önceden mesela biz nasıl yazıyorduk? Eğer yanlış hatırlamıyorsam meta http işte bir dakika http evet eq deyip burada parantez açıp işte content type işte content şöyle yapardık. Text HTML sonra burada charset işte mesela şöyle UTF-8 diyorduk herhalde, ya bilmiyorum yani tam olarak hatırlamıyorum ama şu anda kullanımı daha kısa, şu şekilde charset işte UTF 8 olarak belirtiyoruz arkadaşlar. Yani bunu bütün sayfalarımızda en üstte yazacağız ve karakterimizin kodlandığı yani desteklediği karakter setini de bu şekilde belirtiyoruz arkadaşlar. Burada görüntülemeye gerek yok. Bu dersi burada bitirebiliriz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.